MasterChef'te bu haftanın 3. yani son bireysel dokunulmazlığını bakın hangi isim kazandı. Kırmızı takımda şok eden olaylar. Bakın bireysel dokunulmazlığı kim kazandı ve potaya kimleri soktu? Bu haftanın 5. ve 6. elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın tüm takım dokunulmazlıklarını kırmızı takım kaybetti ve maviler 3'te 0 yaptılar. Arkadaşım sence kırmızı takımın 3-0 kaybetmesinin sorumlusu İrem miydi? Yoksa takımdaki isimlerin başarısızlıkları mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Kırmızı takım bugünkü dokunulmazlık oyununu da kaybedince ilk başta bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Ve buna kendisini kurtarmak isteyen İrem elinden gelen her şeyi vererek hazırlandı. Ve finalde Eylül ile İrem ikisi kaldılar. Ve şefler çok fazla överek bu yaratıcılıkta bireysel dokunulmazlığı Eylül'e verdi. İrem'in tabağı ne kadar kötü olmasa da çok büyük yaratıcılık olmadığı için ikincilik gelmiş oldu. Ondan sonra Eylül ise bu haftanın 5. elenme adayını söyledi. Bu haftanın 5. elenme adayı Eylül tarafından İrem olarak potaya sokuldu. Kaptan olduğu için ve 3'te 0 yaptıkları için potaya girmesi gerektiğini söyledi. Arkadaşım sen Eylül'ün düşünceleri hakkında ne düşünüyorsun? Sence tüm dokunulmazlıklar kaybedildiği zaman kaptan potaya girmeli mi? Yoksa herkes bireysel başarısından mı sorumlu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.